Herkese merhaba arkadaşlar. Güzel bir dere boyuna indim. Ee, bayağı bir mantar topladık bugün. Kanlıca'dır, şudur budur. Kav mantarları var. Geçmeye başlamışlar ama ilk defa kendi adıma ah, seftah yapabildiğim bir mantar var burada. Bir aslan yelesi mantarı bakın. Evet arkadaşlar. Kendi adıma ilk defa bulduğum mükemmel bir mantar. Aslan yelesi mantarı. Sağlıklı. Ee, bundan ilaçlar yapılıyor bayağı bir. Hatta ben nörolojide çalıştığım için bize ilaç firmalarından geliyorlar. Alzheimer'dır, unutkanlıktır. Çok iyi gelen bir mantarmış. Bundan ilaç yapmışlar. Getirdilerdi. Bir iki kere insanlara yazdık. Sonra geri dönüşümü olmadı hiç. Herhangi bir fikrim yok. Nasıl etki etti, nasıl etki etmedi insanlara ama güzel bir mantar ilk defa buluyorum. Yenen, kaliteli, ee, nadir bir tür. Nadir de olsa ben şimdi bunu alacağım. Lüpleteceğim yani, akşam eve gidip denemem lazım. Çünkü ilk defa buluyorum. Gayet heyecanlıyım şu an. Ee, kameramın da şarjı bitti. Telefonla çekmek zorundayım. Şimdi ben bunu şöyle elimle aldım zaten. Yumuşak bir yapıda. Bakın görüyorsunuz. Buna dede sakalı, aslan yelesi, o tarz isimler veriyorlar. Güzel bir mantar. Keyifli, kaliteli bir mantar. Bunu da sepete ekleyeceğiz. Beğendim. Değişik bir tür. Kokusunu merak ediyorum. Hmm, güzel bir mantar kokusu var. Güzel bir mantar kokusu var. Dere boyunda çıktı karşımıza ilk defa. Bulmuş olduk biz de böylece. Güzel bir mantar. Bu arada arkadaşlar bakın, dede sakalımız. Bu güzel mantarı buldum. Coğrafya böyle bir yer. Aşağıdan dere geçiyor. Ağaçlar devrilmiş. Ormanın içindeyim şu an. İnsan yok, bir şey yok. Sadece su sesi. Arada bir kuşlar. De bu. Harika bir yer. Birçok Arkadaşlar bugün bulduğumuz taze aslan yelesi mantarını, dede sakalı, artık her yörede farklı bir ismi var bunların. Ben aslan yelesi diyeceğim. Bunu pişireceğiz. İlk defa buluyorum. Ufak bir mantar. Yani şu kadar, şu kadar ama bu haliyle bile doksan beş gram geliyor. Bu haliyle bile doksan beş gram geliyor. Ufak olma, olduğuna bakmayın. Bayağı dolu bir mantar. Çok faydalı olan bir mantar kendisi. Hani en azından ee, milyon tane şey yazmışlar sağlık açısından. Kültürü yapılan bir mantar. Yurt dışında var özellikle. Ben ilk defa buldum. Çok çok hoş ya. Çok keyifli bir mantar. Şimdi öncelikle mantarımızı temizlememiz lazım. Latincesi hericium erinaceus Erinaceus, o tarz bir şey. Hericium diye e, anlaşalım biz sizle. Şimdi bunu temizlememiz lazım öncelikle. Şu alt kısımlarını kesebiliriz. Oralarını böyle hafiften, oralarını hafiften böyle keselim çünkü batık, tozlu. Bir de üst kısmını biraz daha güzel bir bıçakla. Şimdi biz mantarımızı temizleyelim baştan. Azıcık bıçakla şey yaptık. Hanım tıraş etmeye meraklandı. İçinde zaten hep bir berber olmak varmış belli ki. Evet. Şu yıpranan kısımlarını, kırıklarını alıyoruz mantarın. Evet, şu an mantarın kırıklarını alıyoruz. Aferin, fazla etini götürme. Fazla tadını da bilmiyoruz daha, bakalım ne çıkacak. Çok güzel bir mantar açıkçası. Evet, böyle üstten üstten kırıkları alalım. Sen daha iyi bilirsin kırık almayı zaten. Şimdi tozlu, batık, kir gözüken yerleri temizliyoruz. Şu baş kısmını da bir kere keseceğiz. Daha daha iyi bir bıçak yok mu elimizde onu kesecek? Bundan pek emin değilim ben. Hepten babaç bıçak alalım. Neyse, orayı alabiliriz. Evet aşkım. Orayı keselim. Evet.
Hmm, çok sulu.
Şimdi bu sulu bu kısmını aldık. Evet. Şu an çok vıcık vıcık bir, orayı makasla alabilirsin.
Şurasını da keseceğim. Bak pek hoşuma gitmedi.
Evet. Orayı da makasla al. Çünkü ben ağaçtan topladım. Hani bunlar kültürden, marketten alınma değil sonuçta. Böyle şeyler olması normal mantarda. Hepten mantarı parçalamayalım yeter. Fazla dağıtmana gerek yok. Güzel. Şimdi böyle bir temizliğini yaptık mantarın. Evet, gayet güzel bir görüntü içerisinde. Ee, internet ilk defa pişireceğiz biz bu arada bunu. Ee, öyle değil de şöyle parçalarla daha iyi olabilir.
Nasıl? Şöyle.
Böyle parçalara ayıracağız. İnternette baktım. Bunları pişiriyorlar ondan sonra bu şekilde tavada. Onu hepten bölmene gerek yoktu aslında. Bayağı çok ince böldük. Evet, bakın şöyle dikey şekilde bir parçalara ayırdık bunları. Etli bir yapısı var. Kokusuna bir bakalım içinde.
Mantar kokusu.
Mantar kokuyor. Evet, güzel bir kokusu var. Şimdi bunu alacağız direkt. Isıttığımız tavaya. Yağ yok, bir şey yok. Direkt kızartıyoruz. Şu şekilde baştan. İzlediğim video öyleydi arkadaşlar. Şöyle bir kızartalım. Aşağı yukarı birer ikişer dakikada bunların kızarması lazım. Ben hem önünü hem arka yüzünü kızartmamız gerekiyor. Aşağı yukarı bence dediğim gibi bir dakikada falan kızarması lazım bunun. Kızarır, kızardıktan sonra öbür tarafına çevireceğiz. Ve pişirmeye devam edeceğiz. Ondan sonra Kızardıktan sonra içine biraz tereyağı eritik, eritiyoruz. Ondan sonra işte soya sosudur, tuzdur, karabiberdir. Kendimize göre bir şeyler yapacağız. Ufacık şey, yüz gram. Pahalı bir mantar. Eğer almaya kalkarsanız.
Bakmak istiyorum.
Bak bakalım kızarmaya başlamış mı? Kızarmaya başlamış bile hafiften. Sen çevir hayatım onu. Evet. Çevir. Evet, hemen yani kaç saniye oldu ya? Ya otuz saniye bir şey oldu belki de. otuz saniye, kırk saniye. Hemen tutamıyor hayatım. Hemen kızarıyorlar arkadaşlar. Bunlar kızarsın. Tekrar devam edeceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ön yüzleri de arka yüzleri de baya baya kızardı. Şu an hanım bir kere daha kontrol ediyor. Kızardıktan sonra biz bunları çıkaracağız. Evet, kızarmış aşkım, sen onları çıkarabilirsin artık. Çıkar bir tabağa koy. Çıkardıktan sonra tereyağımızı eriteceğiz hemen. Tereyağını da kızartacağız. Değişik bir görüntüsü oldu piştikten sonra, böyle karnabaharı andırıyor, soğanı andırıyor. Değişik. Bakalım ne olacak. Şimdi tereyağımızı atıyoruz arkadaşlar. Ya çok basit yani. Tereyağını hemen. Tereyağımızı hemen erittik. Tekrar mantarları içine koyuyoruz. Koy hayatım. Bir de tereyağını kızartıyoruz şu an.
Şöyle altına koyuyorum. Tuz.
Tuzumuzu, karabiberimizi, artık istediğiniz ne varsa elinizde. Biz, biz standart tuz, karabiber, biraz daha azıcık soya sosu. Abartma aşkım, abartma. Tuzu zaten. Bu şekilde hemen zaten iki dakikada pişmesi gerekiyor mantarın. Ateşi kıstık.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi hemen tabağımıza koyduk mantarlarımızı. Güzel bir kıvam aldılar. Maydanozla süsledik. Şu an yemeğe hazır. Biz bunu gömeceğiz. Umarım siz de bulursunuz. Bulamazsanız da internette sanıyorum satıyorlar. Alır denersiniz. Bir de, bir de yiyelim, yedikten sonra tekrar anlatacağım. Arkadaşlar böyle bir şey balığı andırıyor. Yani ben çok beğendim. Güzel bir mantar. Ellerimde battı. Zaten ee, <laughs> ne demişler? E, et, balık, kelle miydi? Biz onu değiştirelim. Et, mantar, kelle yenir elle. Güzel bir mantar. Değişik bir mantar ama işte nadir çıkıyor. Bulması zor. Bize de yüz gramlık bir şey denk geldi. İkişer lokma. Sulu sulu. Yumuşak. Gayet de güzel bir şey. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi seyirler. Kendinize iyi bakın.